Dediğim gibi birkaç videomuz var. Ondan sonra sponsorlu Undown oynayacağız. Undown oynadıktan sonra Getting Over It 60 Seconds Welcome to Game. Zaten ünlem menü yazarak ulaşabilirsiniz. Undown'u indirip benimle beraber oynamak için de ünlem Undown yazabilirsiniz. Şimdiden yetişmek isteyenler var ise. Evet dostlar. Şimdik kayıp denizaltı gerçekleri, biri onları önceden uyarmış. Nygma bu Titan kayıp denizaltı vardı ya. Hatta insanlar vefat etmiş falan, dün açıklandı. Onun hakkında bir video çekmiş ve onu izleyelim bakalım.
Titanic
Welcome to Game 2'yi bitirmedik mi? Evet, bugün nostalji günü. Çünkü artık bu evde son yayınım. Taşınıyorum. Taşındığım için nostalji yayını yapacağız. O yüzden dolayı zaten oyunları oynuyorum. Bugün artık bu evde son günümüz.
ile ilgili serinin ikinci videosunu hazırladığım sırada enteresan ve bir o kadar ilginç bir gelişme yaşandı. Titanic enkazını ziyaret etmek için okyanus tabanına inen
Abi ben şeye şaşırdım. Ölen kişilerden biri de Titanic'te vefat eden kişinin kızının torunuymuş. Öyle bir şey işte.
bir denizaltı şu sıralar kayıplara karıştı. Bir gizemi, Titanic'i araştırmak için yola çıkan ve bunun için 250 bin dolar ödeyen ziyaretçiler şu an başka bir gizemin parçası oldular. Kanada kıyılarının kilometrelerce açığında yaklaşık 3800 metre derinlikte olan ve meraklı araştırmacılardan oluşan 5 kişiden haber alınamıyor. Muhtemelen
3 kişiye 5 kişiye de ulaşıldı. Sonunda buna geleceğim diyor.
bu video yayınlandığında bir şeyler ortaya çıkmış olacak.
Selam kral. Selamlar dostum.
Deniz altında Pakistanlı bir milyarder ve onun oğlu, bir kaptan pilot, içinde bulundukları denizaltı şirketinin CEO'su ve
250 bin dolar. Baba ben hala şu Logitech kumandaya takıldım ya. Mına koyayım ben, düşünsene abi bir şeye biniyorsun. Neyle kontrol ediyorsun? Ya Logitech kumanda kardeşim derim, amına koyayım bari PlayStation kumandası falan. Logitech sizi de seviyorum. Sony sizi de seviyorum. İkinizi de seviyorum ama kolda sanki Sony'nin kolu daha iyi. En azından bir PlayStation 5 kolu falan olsaymış.
meşhur bir okyanus bilimci bulunuyordu. Titanic enkazına 30 kez dalış yapan Paul Henry aralarındaki en tecrübeli kişiydi. Titanic'in ilk keşfedildiği zamanlarda orada bulunan kişilerden biriydi ve şimdi başka insanlar
<laughs> Ciddi sponsor. Oğlum hiçbir zaman zaten o kolu bile tanıtsam ben size, bak kol fiyat performans ürünüdür ama şimdi o kolu tanıtırken PlayStation 5 kolundan iyi demeyeceğim ki hiçbir zaman. Öyle bir sponsorluk da olsa. Bana göre şu an PlayStation 5'in kolu çok güzel. Logitech.
onları bulmak için bir keşif düzenliyor. Bu oldukça trajik.
Dalışa pazar günü öğlen saatlerinde başlamışlar ve 2 saat geçtikten sonra onlarla bağlantı kesilmişti. Bu oldukça tehlikeli bir dalış ve başlarına pek çok şey gelmiş olabilir. Titanic gemisine yakından bakmak isterlerken ya da deniz diplerindeki ani gelgitler yüzünden bir şeylere takılmış olabilirler. Elektroniksel sorunlar yaşanmış da olabilir. Yangın çıkmış ya da oksijen tüplerindeki bir sorun yüzünden havasız kalmış ve ölmüş de olabilirler. Fakat en muhtemel olanı tasarımsal kaynaklı bir sorun. Bu küçük denizaltı karbon fiberden yapılma ve denizaltının
Abi burası gerçekten göz gibi mi tasarlamışlar böyle hani? Orijinalinde de böyle göz gibi mi yapmışlar?
her iki ucunda titanyum kapaklar bulunuyor.
Titanyum.
Karbon fiber genel olarak uçaklarda ve yatlarda kullanılıyor. Genelde derin deniz araştırmaları yapan bu tarz denizaltılar için kullanılmıyor. Evet, karbon fiber oldukça güçlüdür ancak aşırı basınçlarda normalin dışında tepkiler verebilir. Burada normalden 380 kat daha fazla bir basınçtan bahsediyoruz.
He.
Yeni ortaya çıkan bir bilgiye göre 2018 yılında eski bir OceanGate çalışanı denizaltı ile ilgili güvenlik sorunu olduğunu dile getirmişti. Deneyimli bir dalgıç olan David, Titan denizaltı gemisinin uygun şekilde ya da şartlarda diyelim test edilmediğini düşünüyordu. Teoride sorun çıkmamış olabilir ama pratikte bu durum zaman içerisinde değişebilir demişti. İşte bu bana De Havilland Comet uçak kazasını hatırlattı.
Ne o?
İzlemediyseniz kanalımdan mutlaka izleyin. Comet 1940'larda üretilen zamanın ilk jet motorlu yolcu uçağıydı. Sorunsuz bazı uçuşlar gerçekleştirdi fakat kısa süre sonra bir yolculuk sırasında durduk yerde havada patladı ve
Havada mı patlıyor direkt? Oha.
korkunç bir kazaya sebep oldu. Problemse uçağın tasarımındaydı. Bildiğiniz gibi gökyüzünde basınç vardır ve uçaklar buna uygun tasarlanır. Fakat Comet uçağında hatalı perçinlenme ve zamanla gerçekleşen metal yorgunluğu nedeniyle gövdede ufak açıklar meydana gelmiş ve basınçlandırılmış kabin havayla buluştuğu anda patlama yaşanmıştı. Acaba
İzledik mi lan biz bunu?
benzer bir sorun bu deniz altında da yaşanmış ve 3800 metre derinlikte metal yorgunluğunun ya da farklı sebeplerin meydana getirdiği basınç kaynaklı bir sorun yaşamış olabilirler miydi?
Bence de izlemedik ya.
2014 yılında benzer bir olay yaşanmıştı. 44 mürettebatla kayıplara karışan RIA San Juan denizaltısı bir yıl sonra Atlantik sularının derin tabanında bulunmuştu. Donanma komutanı Gabriel, denizaltının patlamaya uğradığı açıkça görülüyor. Tamamen çökmüş ve deforme olmuş şeklinde açıklama yapmıştı. Enteresan olan, özellikle benim de garibime giden şey bu firmanın denizaltısının görünürde çok basit tasarlanmış olması. BBC'deki bir videoda Stockton Rush denizaltıyı gösterirken onun oyunlarda kullandığımıza benzer bir joystickle kontrol edildiğinden bahsediyordu.
So if you want to go forward, you press forward. If you want to go back, you go back. Turn left, turn right, go down, go up.
Oldukça iç karartıcı bir kabine sahip
Arkadaşlar bilmiyorum yani, ben bunu görünce bir tedirgin olurdum ya.
Joystick olayı çok değişik değil mi ya? Bir tedirgin eder insanı ya. Ne gülüyorsun, komik mi? Evet. Ben yaşanan olaya gülmüyorum. Bu komik bir durum abi. FIFA mı oynuyorsun amına koyayım? Pas mı atacaksın? Saçma bu yani.
Turn left, turn right, go down, go up.
Oldukça
Biz burada yaşanan o olaya gülmüyoruz arkadaşlar. Bu komik bir olay değil zaten. Ben buna gülüyorum.
iç karartıcı bir kabine sahip olan bu denizaltıda ekranlar hariç sadece tek bir tuş bulunuyor. Açıkçası 250 bin dolar verip bununla deniz altına dalmak istemezdim. Ki bu joystickle kontrol gibi absürt durumları gören başka bir zengin son anda bu yolculuktan vazgeçmiş ve parasının geri ödenmesini talep etmiş.
Vazgeçmiş.
Kayıp denizaltını bulabilmek için bir
Vay amına koyayım. Harbi verilmiş sadakası varmış adam.
gemiden ve uçaktan farklı noktalara sonar cihazları bırakıldı. Bunlar deniz içlerindeki anormal sesleri kaydediyor. Özellikle aktif algılamayı içeren pervaneler ve makine seslerini. İngiliz
Bizim ekipten biri şeyi bulabilir mi? Ben bugün bir şey gördüm. Uzaydan gelen 100 yıllık bir ses mi ne duyulmuş? Onu bana bir bulup atsanıza. Uzayda bir ses duyulmuş la.
sahil güvenliğinden Kaptan Jamie olağan dışı bir ses kaydı yakaladıklarını bildirmiş ve bunun şimdilik iyi bir haber olduğunu söylemişti.
With respect to the noises specifically, we
Kızıl Kurt 100 kişi abonelik etmiş. Eyvallah kardeş.
don't know what they are, to be frank with you. The good news is, what I can tell you is we're searching in the area where the noises were detected, and we'll continue to do so.
Sesler 30 dakika arayla duyuluyordu. İddiaya göre paylaşacağım sesler o cihazlar tarafından
Kızıl Kurt eyvallah kardeş, sağ olasın. Bir 100 kişiye daha göndermiş.
kaydedildi.
Bak mesaj gönderiyor. Kızıl Kurt ne yapıyorsun lan? Ha, abonelik hedefi. Abonelik hedefi. Eyvallah kardeşim. Oo! 10.000 aboneye ulaştık dostlar. 10.000 abone olduk. Teşekkür ediyorum bu zamana kadar destekleyen herkese. Hayırlı uğurlu olsun. 10.000 aboneye ulaştık. Canınızı yerim. Abone olan, destekleyen, sohbet eden herkese bu zamana kadar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Seslerin kaynağından kimse emin değil ve onlara ait olup olmadığı da halen bilinmiyor.
Bilinmiyor.
Tarih tekerrürden ibarettir dedirten bir bilgi de New York Times tarafından paylaşıldı. Habere göre denizaltıdaki 5 kişiden biri olan Stockton Rush'ın karısı 111 sene önce Titanic faciasında ölen yolculardan birinin soyundan geliyor.
Bak.
Oldukça ilginç değil mi? Arama kurtarma çalışmaları devam ederken bu konu hakkında bir
Bak işte bu Bu arkadaş bu dede ile teyzenin çocuklarının çocuğuymuş. Değil mi? Çocukların çocuğu, çocukların torunu değil. Çocukların çocuğu. Torunları yani.
Oldukça ilginç değil mi? Arama kurtarma çalışmaları devam ederken bu konu hakkında bir video hazırlığı sürecindeydim. Fakat sonra bir haber geldi. Titanic'in yakınlarında bir enkaz bulunduğu şeklinde. Bu da maalesef onların hayatını kaybettiğini
Evet, bu arada herkes buna ilginç gibi davranıyor ama ben dün de demiştim. Zaten bence torunu olduğu için oraya gidip görmek istemiştir. Hani çok böyle şey bir durum değil. Tam tam açtım açtım Muhammed açtım, eyvallah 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 eyvallah. Muhtemelen zaten merak etmiştir, hani torunu olduğu için ilgi duymuş da. O yüzden onun eşi miymiş artık bilmiyorum artık orasını ya.
gösteriyor. Bu sabah Vessel Horizon Arctic'ten bir uzaktan kumandalı sualtı kurtarma aracı 5 kişinin de içinde bulunduğu Titan denizaltının kuyruk bölümünü Titanic enkazından yaklaşık 1600 feet uzakta buldu.
Eşi gitmiş, tamam.
Daha sonra insansız sualtı aracı başka enkaz parçaları daha buldu. Komuta uzmanlarına göre bu basınçlandırılmış denizaltının feci şekilde kaybedilmesi, patlaması demek oluyor.
Bildiğin patlamış yani ha.
Ve bu konuda hemfikirler. Bu tespit
Yani bayağı yerin dibinde, denizin altında basınçtan dolayı eziliyor, patlıyor. Değil mi?
üzerine ailelerine acilen haber verildi. Birleşik Devletler Sahil Güvenliği ve tüm Birleşik Komutalar adına ailelere en derin taziyelerimi sunarım. Bazı kaynaklara göre 5000 feet derinlikteyken iletişim kesiliyor ve gönderdikleri son mesajda balast bırakmaya çalıştıklarını söylüyorlar. Bu bir tür deniz suyu boşaltma işlemi. Bu noktadan sonra iletişim kesiliyor. Muhtemelen bu işlem sırasında bir sorun oldu. Basınçlandırılmış kabin içe doğru çöktü ve milisaniyeler içerisinde ezilerek hayatlarını kaybettiler. Çünkü denizaltına ait enkaz etrafa dağılmış şekilde bulundu. Yani denizaltı parçalanmıştı. Bu deney bize onların muhtemel yaşadıkları şeyin bir örneğini gösterecek.
Ne diyorsun sen la? Çok kötü lan.
Denizaltının da bu şekilde içe doğru bir bükülme, bir çökme yaşadığı söyleniyor. Muhtemelen Titan denizaltındakiler buradaki basınçtan çok daha fazla bir basıncın etkisi altındaydılar. Yani buradaki deneyin çok daha şiddetlisini yaşadılar. Anlamadığım şey, daha önce
Çok acı ya, mekanları cennet olsun.
birçok kez mahkemelik olmuş, dalışları birçok kez batarya arızası yüzünden iptal edilmiş bir firmanın neden tercih edildiği. 111 yıl önce batmış olan Titanic enkazını ziyaret etmek için gidiyorsunuz ve enkazın hemen yakınlarında Titanic'tekilere benzer bir kaderi paylaşıp ölüyorsunuz.
Denizaltının ismi Titan'dı. Bu ismi unutmayın çünkü Titanic'le ilgili serinin ikinci videosunda siz de benim gibi oldukça şaşıracaksınız. Olay henüz tam aydınlanmamışken sizce başlarına ne gelmiş olabilir? Yorumlara bunu yazmayı unutmayın. Ben Nygma. Görüşmek üzere.
Ama yani ben burada şunu çok şey şaşırıyorum. Şimdi bak. Zaten sıkıntılı bir bölgeye gidiyorsun. Yani denizin kaç metre altına iniyorsun. Artık okyanus mu deniz mi? Okyanus değil mi? Bayağı ta derinlere iniyorsun. Tamam mı? 3 kilometre mi artık 5 kilometre mi ne? Bunun gerçekten mükemmel bir şekilde test edildiğinden emin olmadan binmek çok şey değil mi ya? Aşırı korkutucu geliyor bana la. Hayır salakça gibi değil de çok büyük cesaret isteyen bir şey yani. Baya büyük cesaret ister ya. Harbi korkutucu. Yani hani ne bileyim bir de çok da para veriyorsun. Hani bunun tamamen testini mestini canlı bir şekilde firma göstermeden falan. Bilmiyorum, çok ilginç bir olay ya. Bana harbi çok ilginç geliyor. Bilmiyorum. Suikast müikast ya yok, suikast müikast değildir oğlum. Adamları zorla bindiremezler oraya yani. Adamlar da şey yapar da bilmiyorum, çok değişik geldi bana bu olay. Bu olayın bir hafta içinde falan daha da böyle net bir şekilde zaten detayları ortaya çıkar. Asıl o zaman izleriz bence. Suikast müikast değil bu oğlum, ne suikast?